Herkese merhabalar arkadaşlar. Ferhat Hoca ile A Y T denememiz başlıyor. Evet değerli arkadaşlarımız, ilk sorumuz iyonlaşma enerjisini ilgilendiren bir soruydu. Bize demiş ki ikinci periyotta yer alan, ikinci periyotta yer alan elementlerin birinci iyonlaşma enerjisi e, atom numarasına karşılık gelen değerleri verilmiştir arkadaşlar. Bakıyoruz X'in bir A grubunda, Y'nin iki A grubunda, Z'nin üç A, T dört A, Q dediğimiz beş A, K altı A, yedi A ve sekiz A şeklinde hemen elementlerin gruplarını yazdık arkadaşlar. Bize diyor ki doğruyu arıyoruz. Atom numarası arttıkça iyonlaşma enerjisi daima artar. Arkadaşlar aynı periyotta gidildikçe atom numarasının artış yönü bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz olmasına rağmen iyonlaşma enerjisi bir, üç, iki, dört, altı, beş ve yedi, sekiz sırasına göre artıyor arkadaşlar. Dolayısıyla atom numarasının arttığı yöne dikkat edin. Normalde üç A grubunun atom numarası aynı periyotta iki A'dan fazla ama iyonlaşma enerjisi olarak iki, üçün beş de altının önüne geçmiş küresel simetriden dolayı. Dolayısıyla birinci öncülümüz kez, e, doğru bir ifade değil arkadaşlar. X ve L iyonik bağlı bileşik oluşur. X nerede? bir A grubunda. İkinci periyot bir A metal. L nerede? yedi A grubunda. O zaman metal ametal arasında iyonik bağlı bileşik oluşur. Değerlik elektron sayısı son katmanda bulunduğu elektron sayısıydı arkadaşlar. Dolayısıyla değerlik elektron sayısı en büyük olan şu an hangisi olmuş oluyor? M elementi sekiz A'da olduğu için bu yüzden de cevabımız iki ve üç olmuş oluyor. İkinci sorumuz gazları ilgilendiren bir difüzyon hızı sorusu. Yine Ö S Y M seviyor değerli arkadaşlar bu tarz soruları biliyorsunuz. Şimdi diyor ki bize musluklar açıldığında gazlar hangi or, hangi noktada karşılaşır? Bölmelerin eşit aralıkta olduğu bize söylenmiş. Sevgili kardeşim, ilk yapmamız gereken bizim bu gazların difüzyon hız oranını bulmak değerli arkadaşlarım. Ne yapıyorduk? Kök içinde mol kütlelerinin kareköküyle ters orantılıydı. O zaman C H dört on altı helyum dört, buradan ne geliyor? Kök dört geliyor. O zaman helyumun hızının C H dörde oranı buradan kaç gelmiş oluyor? ikiye bir. Yani sen helyum iki birim yol alırken C H dördün bir birim yol aldığını göreceksin arkadaşım. O zaman sen C H dörde bir birim yol aldırdığında bu bir, iki birim yol almaz mı değerli kardeşim?
He, e, helyum ve C H dört yol alırken bakın A ve B noktası arasında bir yerde mi karşılaşacaklar? A'ya da daha yakın bir yerde. O zaman ilk karşılaştıkları nokta neresiymiş değerli arkadaşım? A ve B arasıymış. Evet, bu sorumuzda çözeltileri ilgilendiren bir soru arkadaşlar. Yoğunluğu bir virgül altı gram bölü litre olan kütlece yüzde yirmi dört buçukluk fosforik asit çözeltisinin iki yüz mililitresinde kaç mol fosforik, e, fos, e, hidrojen fosfat olduğunu bize sormuş arkadaşlar. Şimdi değerli kardeşlerim bakın biz yoğunluk, kütlece yüzde ve derişim üçgeninde bir formülümüz vardı hatırlayın. Denizde yüzen on manken diyorduk arkadaşlar. Burada D yoğunluk, kütlece yüzde derişim on sabit sayımız. M A mol kütlesi zaten verilmiş. Biz buradan neyi bulacağız? Derişim bulacağız. Hadi bulalım arkadaşlar. Derişim eşittir bir virgül altı çarpı kütlece yüzde yirmi dört buçukluk çarpı on bölü mol kütlemiz kaçmış? doksan sekizmiş. yirmi dört buçuk bölü doksan sekiz aşağıda dört yukarıda bir bırakır. bir virgül altı ile onu çarparsam on altı, on altı bölü dörtten maddemiz şu an kaç molarmış arkadaşım? dört molarmış. Ama bizim mole geçmemiz istenmiş. Derişim eşittir mol bölü hacim değil miydi sevgili kardeşim? Molarite dört. Mol sayısını arıyorum. iki yüz mililitrede sıfır virgül iki litre olduğu için buradan mol sayımız kaç gelmiş oldu? sıfır virgül sekiz. Bize de zaten fosforik asitin mol sayısı sorulduğu için cevabımız ne olacaktı? C şıkkı olacaktı arkadaşım. Bu sorumuzda kimyasal tepkimelerde enerji konusunu ilgilendiriyor arkadaşlar. Bize C üç H sekizin bir yanma tepkimesi verilmiş. Bakın bu kadar ısı açığa çıkmış. Hemen delta H'ı dışarı alıyorum arkadaşlar. Ürünlerde olduğu için eksi dört yüz seksen sekiz virgül dört kilokalorilik bir ısı açığa çıkmış kalsın. Bize karbondioksit ve suyun molar oluşum ısılarını vermiş. Buna göre diyor C üç H sekizin oluşum entalpisi nedir demiş. Değerli sevgili kardeşlerim bakın biz entalpiyi eğer oluşum ısıları farkıyla hesaplıyorsak eğer ürünlerin oluşum ısısından ne yapıyorduk değerli kardeşim? Girenlerin oluşum ısısını çıkartıyorduk. Tabi bu esnada standart şartlarda elementlerin oluşum ısısı kaçtı? Sıfırdı. Hadi değerleri yavaş yavaş yerleştirelim. Arkadaşlar ürünlerde üç mol karbondioksit var. Buradan eksi doksan dört çarpı üç geldi. Artı dört mol su var. Eksi elli yedi virgül sekiz çarpı dört geldi. Bakın ürünler bitti. Eksi girenlere geliyoruz. C üç H sekiz bize zaten soruluyor. Buna x dedik. Bu da kaç eşitlenecekmiş değerli arkadaşlarım? Tepkime entalpisi olan eksi dört yüz seksen sekiz virgül dörde. Devam ettiriyorum işlemi. Eksi dört yüz seksen sekiz virgül dört eşittir. doksan dört ile üçü çarptığımız zaman arkadaşlar e, buradan eksi iki yüz seksen iki geliyor. elli yedi virgül sekiz ile dördü çarptığımız zaman eksi iki yüz otuz bir virgül iki geliyor. Eksi aradığımız maddenin oluşum ısısı. Devam ediyorum işlemlere. Burayı topladığımızda e, eksi beş yüz on üç virgül sekiz eksi x eşittir yine bu değer. Buradan x'i yalnız bıraktığımız zaman artı olarak diğer tarafa geçiyor ve aradaki fark da ne yapmış oluyor? Eksi yirmi dört virgül sekiz yani oluşum ısısı Ceyhan'ı göstermiş oluyor arkadaşlar.
Sorumuz kimyasal tepkimelerde hız sorusu arkadaşlar. Potansiyel enerji tepkime koordinatı bize verilmiş ve verilen bilgilerden hangisinin hatalı olduğu sorulmuş. Bir kere değerli arkadaşlar bakın iki tane tepe noktası olduğu için bu tepkimemiz iki basamaktan gerçekleşen bir tepkime. Birinci basamağın aktivasyon enerjisine şöyle bir bakalım değerli arkadaşlar. altmıştan otuz çıkarttım otuz. İkinci basamağın aktivasyon enerjisi elli ile kırk arası yani on. Ne demiştik değerli arkadaşlarım biz? Mekanizmalı tepkimelerde hız bağıntısı yavaş olan adıma göre yazılır. O zaman şu an yavaş adım hangisiymiş? Aktivasyonu büyük olan birinci basamakmış arkadaşlar. Toplu tepkime için egzotermik olduğu söylenmiş. Başlangıçta ürünlerin, e, girenlerin enerjisi, ürünlerin enerjisi daha aşağıda. O zaman bu tepkime nedir? Toplu tepkime egzotermiktir. İfademiz doğru. Tepkime entalpisi bu yüzden egzotermik olduğu için delta H sıfırdan küçük olmalıdır. Tepkimenin birinci adımının endotermik olduğu. Bakın başlangıç burası, bitiş noktası birinci adım burası. O zaman ürünlerin enerjisi daha fazlaysa arkadaşlar bu tepkime endotermik bir tepkimeydi. İkinci kademenin aktivasyon enerjisi ondur. Onu zaten bulduk on diye. Bu da doğrudur. Reaksiyonun hız bağıntısının ikinci adım belirlenir. Zaten biz oradan başladık arkadaşlar. Aktivasyonu büyük olan birinci adım hızı belirleyen adımdı arkadaşlar. Bu sorumuzda kimyasal dengeyi ilgilendiren bir yorum sorusu arkadaşlar. Bize x iki y dördün iki x y iki oluşum denklemini vermiş ve tepkimenin egzotermik olduğu söylenmiş. Hemen ısıyı yerleştiriyorsun sevgili kardeşim. Kapalı bir sistemde x iki y dört ve x iki gazları karışımı dengede iken demiş. Bu dengeyi sola kaydıracağız. Yani birinci öncülde girenler tarafına kaydıracağız. İkinci öncülde de sağ yani ürünler tarafına kaydıracağız. Hangi işlemler uygulanmalıdır diyor. Şimdi yavaş ve dikkatli düşünelim arkadaşlar. Bakın. Basıncı düşürmek diyor. Değerli kardeşim sen basıncı düşürürsen hacmi arttırmışsındır. Hacmi arttırmışsan ne yapmışsın? Derişimi azaltmışsındır. Girenlerin katsayısı bir, ürünlerin katsayısı iki. Burada derişim ikilik azaldı, burada birlik azaldı. E, ürünler daha çok azaldığı için denge nereye kayacak değerli kardeşim? Ürünler tarafına. Ama ben nereye istiyordum? Girenler tarafına. O zaman basıncı düşürmek olamaz. Ama tersi basıncı arttırmak olur. Niye? Basıncı arttırırsan hacmi bu sefer azaltmış olursun. Derişimleri arttırmış olursun. Burası ikilik artar, burası birlik artar. Ürünler daha çok arttığı için denge ne yapmış olur? Girenler tarafına kayar. Ee, Denizli ve Edirne şıkkımız kalsın. Ortama x iki y dört eklemek. E sen x iki y dört eklersen otomatikman nereye kayacak? Ürünlere kayacak. Bu da aradığım şık olamaz. Sıcaklığı arttırmak. Isı ürünler tarafındaydı. Sıcaklığı arttırsam denge nereye kaydı? Girenlere. O zaman şu an biz üç şıkka düşürdük olayımızı. Geldik öbür tarafa. Şimdi nereye kaydıracaktım? Sağ taraf. Yani ürünler tarafına kaydıracağım. Ortamdan x iki y dört çek diyor. E sen bu x iki y dördü çekersen denge bunu arttırmak için girenlere kaymayacak mı? Bakın bu da gitti. Çünkü bu dengeyi girenlere kaydırdı. Ben ürünlere kaydırmak istiyordum. Basıncı arttırmak. E zaten basıncı arttırarak biz dengeyi sola kaydırmadık mı arkadaşlar? Bu şık da buradan gitti. Ama sıcaklığı düşürürsek ısı buradan, sen ısıyı azalttın, denge nereye kaydı? Ürünlere. E zaten benim amacım da buydu. Cevap da E şıkkı çıktı.
Değerli arkadaşlar, çoğu öğrencimizin maalesef e, çok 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 zorlandığı bir ünite. Aslında çok basit bir konu olmasına rağmen algılaması biraz, e, daha doğrusu unutulması çok çabuk e, oluyor diyelim arkadaşlar. K Ç Ç sorusu, çözünürlük dengesi sorusu. Bakın sıfır virgül beş molar sodyum sülfür çözeltisi içerisinde çinko sülfürün çözünürlüğünü sana vermiş. Aynı maddenin saf sudaki çözünürlüğünü bulmuş. Değerli kardeşim, şunu bir kere unutma. Sen bir maddenin saf sudaki çözünürlüğünü bulacaksan bir kere denge sabitini ne yapmak zorundasın? Bilmek zorundasın. O zaman biz şu yukarıdaki bilgiyle önce ne yapacağız? Çinko sülfürün bir K Ç Ç değerini bulacağız. Soru bir ortak iyon sorusu. Bakın burada sülfürler ortak. Hemen ne yapıyoruz? Verilen her iki tuzu da iyonlarına şöyle bir ayrıştıralım değerli kardeşim. Çinko sülfür de şurada ayrıştırayım. Çinko artı sülfür şekli. Az çözünen bu. Şimdi sodyum sülfürün derişimini sıfır virgül beş vermiş. Burası bir molar, burası sıfır virgül beş molar oldu. Çözünürlüğünü, bunun içindeki çözünürlüğünü bize iki çarpı on üzeri eksi yirmi dört. Bu da o zaman iyonlaşırken iki on üzeri eksi yirmi dört, iki çarpı on üzeri yirmi dört olarak iyonlaşmış oldu. Şimdi değerli arkadaşlarım, şunu kesinlikle bileceksin. Ortak iyon sorularında K Ç Ç'sini bulacağın maddenin ortak iyon derişimi, yani şuradaki sülfür diğer sülfürün yanında çok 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 küçük bir değer olacağı için her zaman ihmal edeceksin. O zaman ben şu an şuradaki sülfürün derişimini ihmal ettim. Çünkü sen düşünsene on üzeri eksi bir, beş çarpı on üzeri eksi bir, on üzeri eksi yirmi dördün toplamanın bir anlamı var mı? Yok hocam. O yüzden biz bunu ne yapacağız? Her zaman ihmal edeceğiz. O zaman K Ç Ç'yi direkt hesaplıyorum. Çinko derişimini sülfürün çarpımıyla buluyorum. iki çarpı on üzeri eksi yirmi dört ile sıfır virgül beşi çarptığımda K Ç Ç değerim kaç çıktı? sıfır virgül beş çarpı iki bir, on üzeri eksi yirmi dört çıktı. Denge sabitini bulduk. Şimdi döndük saf sudaki çözünürlüğü bulmaya. Arkadaşlar biz bir maddenin saf sudaki çözünürlüğünü ararken onun çözünürlüğüne S diyelim. bire birden S, bire birden S. O zaman götürür bu S kareye eşitlersek saf sudaki çözünürlüğümüzde kaç gelmiş olur? on üzeri eksi on iki. Yani cevap şıkkımız ne oldu? Edirne. Çok zor olay değil. Anlamaya çalış arkadaşım. Kafana yatmalıysa bir daha dinle. Yoksa K Ç Ç'de bir soruda e, e, çözünürlük dengesini anlattığımız bir e, videomuz var arkadaşlar. Bir soru bir çözüm diye. Onu lütfen izlersen bu konudaki gelecek soruyu da rahatlıkla yapacaksın. Şimdi arkadaşlar hidrojen iyon derişimi O H iyon derişiminden büyükse demiş. P H de P O H'tan küçüktür. Şimdi bir değer verelim arkadaşlar. Biz hidrojen derişimiyle O H derişiminin çarpımı için on üzeri eksi on dört demedik mi bu sıcaklıkta? Eğer hidrojen O H'tan fazlaysa sallıyorum. Buna on üzeri eksi altı diyelim. Buna da on üzeri eksi sekiz diyelim. Çarpımı on üzeri eksi on dört olacağı için. O zaman P H değerim altı. P O H değerim sekiz. Ne oldu bakın? P O H P H'tan büyük oldu. Birinci öncül doğru. P H demiş P O H'tan büyükse çözelti baziktir. Sallıyorum. Biz buna sekiz dersek, buna altı dersek, bakın ikisinin toplamının on dört olduğunu unutma. sekiz altıdan büyük, o zaman P H yediden büyükse çözeltimiz ne olacaktı? Bazik olacaktı. Hidrojen iyon derişimi on üzeri eksi yediden büyük, e, küçük ise demiş, özür diliyorum. Biz buna on üzeri eksi dokuz diyelim. Bakın daha küçük bir değer verdim. O zaman P H değeri buradan kaç gelecek? dokuz gelecek. E, P H yediden büyükse benim çözeltim bazik olması gerekmiyor mu bu sıcaklıkta? Bana asidiktir demiş, cevap şıkkını bulduk.
iki buçuk pH P O H eşit. Şimdi toplamlar on dört ve katları iki buçuk olacak. O zaman ben buraya dört dersem, buraya on dersem dikkat et, dört çarpı iki buçuk on. Eşitliği sağladım mı? Sağladım. İkisinin toplamı da on dört yaptı mı? Yaptı. O zaman pH yediden küçük olduğu için asidik mi? Evet hocam, asidik. Hidroksil derişimi hidrojen derişiminden fazlaysa sallıyorum buna on üzeri eksi altı diyelim. Buna da on üzeri eksi sekiz diyelim. Bakın ne oldu pH? sekiz çıktı. Yani yediden büyük çıktı. Bu da doğru. Dediğim gibi bu tarz sorularda arkadaşlar lütfen değer vererek işlemlerinizi sağlam yapmanızı istiyorum. Acele yapacağım diye lütfen e, rahat çözeceğim bir soruyu zora sokma. Kimya ve elektriğe dair bir soru var karşımızda. Verilen denklemle ilgili aşağıdaki ifadelerin hangisinin doğru olduğu söylenmiş. Soruya başlarken önce tüm elementlerimi yükseltgeni basamağını isterseniz bulalım arkadaşlar. Hidrojen kararlı bileşiklerinde artı bir, oksijen eksi iki, üç, iki, altı, artı üç çıkarttım. O zaman burası artı üç oldu. Sodyum artı bir, oksijen eksi iki, üç, iki, altı, sodyumdan iki çıkarttım. Eksi dört, o zaman karbon artı dört aldı. Sodyum artı bir, oksijen eksi iki, yedi, iki, on dört, iki çıkarttım on iki, dörde böldüm artı üç aldı. Oksijen eksi iki, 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 dört, artı dört aldı. Eksi ikiden artı bir almış oldu. Şimdi değerli arkadaşlar, kimlerin değerliği değişti bir bakar mısın? Hiçbirinin değerliği değişmedi arkadaşlar. Dolayısıyla burada indirgen ya da yükseltgen kelimesini kullanabilir misin? Hocam kullanamayız. Sodyum karbonat bileşiğindeki karbon yükseltgenmiştir. Arkadaşlar değerliği değişti mi? Değişmedi. O zaman bunu da doğru kabul edemezsin. Sonuçta burada bir asit ve bazik bir maddenin tepkime sonucu tuz, karbondioksit ve su oluştu. O zaman bu bir çeşit tuzdur ifademiz nedir? Doğrudur. Bu yüzden cevabımız A şıkkıdır arkadaşlar. Evet, sorumuz bir elektroliz sorusu. Arkadaşlar hemen hemen her denememe yaklaşık dikkat edecek olursan elektroliz koymaya çalışıyorum. Şunu daha önce söylemiştim ben. Tek yıllarda elektroliz sorusuna çok değinmiş. iki bin on beş, iki bin on yedi, iki bin on dokuz bakabilirsin yavrucuğum. Hep elektroliz sorusu gelmiştir ve yine tek yıldayız değerli arkadaşlar. iki bin yirmi birde bir elektroliz beklemek bizim hakkımız gibi geliyor. Yine bekliyoruz. İnşallah bizi yanıltmayacak arkadaşlar. Seri elektroliz kaplarında demir iki klorür ve demir üç klorür ergimiş tuzları elektroliz edilmiş. Kapların katotlarında toplam bir mol demir toplandığına göre anodunda toplam kaç mol klor toplanır? Bak şimdi yavrucuğum. Burada demir artı iki, klor eksi bir yüklü. Burada demir artı üç, klor eksi bir yüklü. Şimdi bu bulunduğu kabın katotuna gider. Bu da anoduna. Bu bulunduğu kabın katotuna gider. Bu da anoduna. Dolayısıyla biz önce katottaki olaylarla başlayalım. Demir artı iki ve demir artı üç. iki elektronla demire indirgendi. üç elektronla demire indirgendi. Ve demiş ki bize toplam bir mol demir toplanmış. Arkadaşlar bakın, devreden geçen elektronun molü belli mi? Değil. O zaman ben diyorum ki altı x mol elektron geçsin, altı x mol elektron geçsin. ikiye birden <clears throat> pardon, kaç mol demir topladık arkadaşlar? üç x mol demir burada topladık. üçte biri iki x mol elektron e, demir de burada topladık. Toplam beş x mol kaça eşitmiş? bir mol eşitmiş. O zaman sen x'i buradan kaç buldun yavrucuğum? bir bölü beşten sıfır virgül iki buldun. He, yerine yazarsam demek ki altı çarpı sıfır virgül ikiden cevap kaç çıktı? bir virgül iki mol elektron geçiyormuş. Bitti mi işim? Hayır, bitmedi. Şimdi değerli arkadaşım, diyor ki bize kapların anodunda toplam kaç klor toplanmıştır? Kaç mol? Şimdi sen burada da kloru yükseltgeyeceksin. Burada da. O zaman birini bulup iki ile çarparsan aslında toplam klor miktarına ulaşmış olursun. Şuraya yapalım.
Klor iyonu anoda gitti, yükseltgendi, iki ile genişlettim ve iki tane elektron vererek bunu yaptı. Diğerinde de aynı tepkime gerçekleşti arkadaşım. Devreden geçen elektron sayısı bir virgül iki olduğuna göre ikiye birden sen kaç mol bir kapta kaç mol klor toplamış olacaksın? sıfır virgül altı. E diğer tarafta da toplayacaksın sıfır virgül altı. O zaman kaç mol klor toplanmış oldu? Mol cinsinden sorduğu için de bir virgül iki. Evet, karbon kimyasına giriş, e, hibritleşme, molekül geometrisine dair bir soru var karşımızda. X Y üç molekülünde X'in S P üç hibritleşmesi yaptığı söylenmiş. Değerli arkadaşlarım bakın. X Y üç molekülünü sen iki, iki şekilde çizebilirsin. Biri düzlem üçgen, üçgen geometrisi, biri de üçgen piramit geometrisi arkadaşlar. Eğer geometrimiz şuysa burada X üç A grubundadır ve S P iki hibriti yapar. Geometrimiz buysa beş A grubundadır ve S P üç hibriti yapar. E sana da bunun S P üç hibritleşmesi yaptığı belirtilmişse demek ki bizim aradığımız model kimmiş? Üçgen piramit modeliymiş. Dolayısıyla direkt molekülün eşleşmemiş merkez atomda eşleşmemiş elektron çifti bulundurduğundan polar olduğunu, X'in beş A grubunda olduğunu söyledik zaten. Bileşik kovalent bağlı bir bileşik olduğunu da söylüyoruz ve cevap da bir iki üç olmuş oluyor. Geçiyoruz. Sorumuz organik kimyada adlandırma, alkanlarda adlandırma sorusu arkadaşlar. Sistematik yani I U P A C adlandırmasını soruyor. Ne yapıyorduk biz? En uzun karbon zincirini belirliyorduk. Hadi belirleyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yukarıda çıksam yedi, aşağıda çıksam yedi. Geldim, geldim, geldim. Yukarı doğru çıktım ve yedi karbon en uzun zinciri belirledim. Şimdi ana zincire numara vereceğiz. Dallanma kurallarını hatırlayın. Önce uca yakınlığa bakıyorduk. Eşitse dal sayısına bakıyorduk. O da eşitse alfabetik sıraya bakıyorduk. Şu an yukarıdan girseydim dal karşıma ikide çıkıyor. Ama sol taraftan baktığımda bir, iki, üç, dörtte çıkıyor. O zaman biz uca yakınlıktan dolayı nereden verdik numaramızı? Yukarıdan girerek yedi karbonu bu şekilde numaralandırmış olduk. İkinci karbonda metil grubu olduğunu gördük. Dördüncü karbonda dikkat edin. Burada yine öğrencimiz bazen takılıyor. Bağlı olan gruba dikkat et yavrucuğum. Bu radikali adlandırırken bu karbonun iki tane R grubu bağlı olduğu için bir kere sekonder karbonudur. Yani biz bu yapıya üç karbon olduğu için sekonder propil ya da bunun diğer ismini yazıyoruz. İzopropil diyeceğiz. Hangisi varsa ona bakacağız arkadaşlar. Daha sonra yedi karbonun olmuş oldu? Heptan olmuş oldu. Şimdi bakıyoruz bir bir dört trimetil gitti. iki beş dimetil bir kere gitti. iki metil geldik doğru. dört izopropil, evet izopropil yazıyoruz arkadaşlar, olacaktır burası. C şıkkı heptan demiş doğru. iki beş dimetille başlamış, bir bir dimetille başlamış, bu öncülümüz de hatalıdır. Yine organik sorusu alkenleri ilgilendiren bir soru. Verilen bir bileşik için cis trans izomerinin gösterdiği söyleniyor ve bromlu suyun renginin sö- e, giderdiği söyleniyor arkadaşlar. Şimdi, şimdi bazı öğrenci arkadaşlarım soracak. Hocam cis trans izomeri gösteriyorsa bunun alken olması gerekmiyor mu? Otomatikman bromlu suyun rengini gidermeyecek mi? Değerli arkadaşlarım bakın müfredat dışı olmasına rağmen E, şunu aklınızın bir köşesinde kalmasını isterim. Geometrik izomeri sikloalkanlar ve alkenler verir. Dolayısıyla bromlu suyun rengini giderir demesiyle bunun sikloalkan olma ihtimalini ortadan kaldırmış oluyor değerli arkadaşlar. Cis trans izomeri gösterecek. Şu an bizim aradığımız bileşik grubu neymiş? Alkenmiş. Bunun formülü nedir diyor. Şimdi o zaman çıkışımız şurası. Cis trans izomerini hangisi gösteriyor, hangisi göstermiyor? Buna bakacaksın. Şimdi biz geometrik izomeride şunu söylüyorduk, hatırlayın. Çift bağ karbonlarına eğer aynı iki grup bağlanmışsa burada cis trans izomeri olmazdı. A şıkkına baktığımda bu karbonda iki tane hidrojen var, gitti. E, çift bağ karbonlarına baktım. Bir karbonda aynı iki grup var, gitti. Çift bağ karbonda tek karbonda aynı grup var, gitti. Çift bağ karbonunda yine aynı grup var, gitti. Bu taraftakine de bakarsan karbon çift bağ, bakın iki tane aynı grup var, gitti. Buraya kadarki şıklar zaten geometrik izomeri göstermiyor. Ama şuraya baktığımız zaman çift bağ karbonları, bu karbonda bir hidrojen var, bir metil. E bu karbonda bir hidrojen var, bir metil. Yani aynı karbona iki grup düşmemiş. Sen hidrojenleri aşağı atarsan cis izomerini yaparsın, yukarı kaldırırsan trans izomerini yaparsın. Bu yüzden cevap şıkkımız da E şıkkı olmuş olur.